Kırmızı kuvvetler pozisyonunu aldı komutanım. Tamam, aferin. Şunu iyi bilmeni isterim ki binbaşım, eğer senin kızlar bu işte başarırsa Mavi kuvvetler pozisyonu aldı. Biz hazırız komutanım. Tamam evladım. Ne diyordum? Ha, senin kızlar bu işi başarırsa raporum çok olumlu olacak binbaşım. Bilmeni isterim. Sağ olun komutanım. Sen de bil Bedri. Emredersiniz. Hadi bakalım. Başlayalım artık. Cümlenize başarılar. Sağ olun komutanım. Sağ olun. Bin başım. Bin başım. Dikkat. Ya Demir abi. Ha. Ya elini korka alıştırma ya bol bol sürsene şundan. Saçmalama lan psikopat. Kolonya mı bu? Aa, bir çalı geliyor. Bakayım. Hazır mısınız arkadaşlar? Hazırız. Hazırız komutanım. Tut bakayım şunu. Hepiniz etrafımda toplanın şöyle. Emredersiniz. Gel çabuk. Çabuk çabuk, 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 çabuk. Şimdi beni iyi dinleyin. Biz buradayız, mavi kuvvetler. Burası da düşman kalesi. Peki burada ne var komutanım? Orta bir bok yok. Geri zekalı. Bir kapa çeneni de, beni dinle. Şimdi. Yapmamız gereken şeyi anlatıyorum, beni dikkatli dinleyin. İkişer kişilik gruplar halinde araziye böyle yılan gibi dağılıyoruz. Gece karanlığından istifade edip düşman kalesine saldırıyoruz... ...ve kırmızı kuvvetlerin sancağını kapıyoruz. Böylece de kızlar evlerine gitmiş oluyor. Kesin salaklar! Yerimizi belli edeceksiniz. Sorusu olan? Hepsi aynı eve mi gidecek komutanım? Evet çocuğum, hepsi aynı eve gidecek. Şimdi beni iyi dinle. Sana en önemli görevi veriyorum. <laughs> Yemin et! Ekmek Musafcan, oğlum bir dinle, şurada bir şey anlatmaya çalışıyoruz. Sen burada, mavi kuvvetlerin kalesinde kalacaksın... ...ve ...sancağımızı koruyacaksın. Anladın mı? Hayır. Yolcu bir. Yolcu bir. Burası Hancı bir. Tamam. Hancı bir. Hancı bir. Burası Yolcu bir. Emredin komutanım. Tamam. İşaret fişeğiyle başlıyoruz. Tamam mı? Tamam. Anlaşıldı komutanım. Tamam. Mavi kuvvetler. Efendim. Size güveniyorum. Daha doğrusu güvenmekten başka şansım yok. Ne olur bir sürpriz yapın da yapın şu işi. Kırmızı kuvvetleri bozguna uğratın. Bu yaştan sonra üç tane kız çocuğuna madara olmayayım gözünüzü seveyim. Söz. İşte başlıyor. Ne güzel. Hadi aslanlarım size güveniyorum. Gösterin kendinizi. Kadınlara ölüm, Oha, oha! O kadar da demedik manyak herif. Sakin ol, burada bir komutan var. Demek ki emirleri de ben veriyorum. Hücum! Allah! Oha. Allah, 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 Allah! Oğlum, Allah, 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 Yaş Allah! Daha sakin taarruz etmek gerekiyormuş. Değil mi? Uyar herif! Senin yüzünden ilk defa esir düştüm ya. Halime bak. <laughs> Ama benim öğrencim. Ben eğittim. Aferin asker, aferin. Konuşmayın! Yürü! Yürü <laughs> hadi! Abi niye böyle gidiyoruz ya? Görünmemek için salak hiçbir film izlemedim. Of! Gören gene görüyordur be abi. Ben oğlum ben bile kendimi görmüyorum. Kim görecek Allah'ını seversen. Ah! Kalk kalk, kalkın kalk hadi. Kalk, kalk. <gülüyor> <gülüyor> ee, Selam ya. Ne haber? Ee, ne zaman başlayacak bu nane? Kalk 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 hadi. Hadi kalkın yürü. Ya sen birden vahşileştin iki dakika konuşamaz mıyız ya? Yürü, şey... yürü dışarı Ama, he. Bak. Usta. Herkes kendi manitasını esir alacak ona göre ha. Tamam lan anlaştık. Lan Matkap. Bu esirleri hemen teslim etmek zorunda mıyız acaba lan? Ne oluyor lan? Hı? Allah göksü ya Rabbi. Ulan Ercü anında çarpıldın ha. <laughs> Oğlum güleceğini kurtarsana lan beni. <laughs> Oğlum dur lan çok komik görünüyorsun. Birazdan tadını çıkarayım. <laughs> Aha. Eller yukarı. Hı? Sen de eller aşağı. Sakın bir numara yapmaya kalkma. Kimsin lan sen? Kim o? <laughs> oradaki kim? Allah. Oh. <laughs> Peki oradaki <laughs> kim? Dur! Sana söylüyorum, dur! Parola! Ha. Kim var orada? Parola! Demir abi, sen misin abicim? Demir abi, ha? Dur! Dur parola, dur! Dur, dur, dur! Bir durun ya! Bir durun Allah aşkına bir durun! Durun ya! Ha. Dur, dur! Ruhi, Ruhi! Aa, Arzucan! <laughs> Ben de düşman sandıydım ha. Ayıptır söylemesi. Az kalsın korkudan geberip gidiyordum. Aslında biz de düşman sayılırız. Sizin sancağı almaya geldik. Sahi mi? E, madem o kadar istiyorsun... Al, ...al senin olsun. Komutanın kız mısın? Yok canım bir şey demez o. Hem sancağı kimse almasın dedi. Sen vermeyeceğim demedi ki. Önce bir... Öncü bir, burası yolcu bir. Koordinatları ver, tamam. Öncü bir, cevap ver. Demir, neredesiniz evladım? Cevap verseniz e. Öncü bir, öncü iki, izci dört, Gözcü beş, lan biriniz Cevap verseniz lan. Eşek herifler, neredesiniz lan? Tamam. Hepsi yakalandı binbaşım. başım, tamam. Nasıl yani? Hepsi yakalandı mı? Tamam. Kız kıvrak yakalandılar binbaşım. Tamam. Kız kıvrak mı? Zehroş. Efendim, Bediş. Tüh be. Ne diyorsun binbaşım? Eller yukarı diyorum binbaşım. Ayıp oluyor ama. Dürtmeyelim ya. Kızlar çok sevinecekler. Yürü! Ay. Yürü. Tamam Zehra Hanım. Kırmızı kuvvetler kazandı gibi görünüyor komutanım. Ee, Bedri binbaşı nerede? Aa, aa, doğru işte o. O bak. Tamam evladım. Artık indirebilirsin kollarını. Tatbikat bitti. Bu bir rezalet değil mi komutanım? Yok canım, ustağfurullah. Neticede kazananlar da bizim askerlerimiz. Tebrik ediyorum binbaşım. Sağ olun komutanım. Rica ederim. Hak etmişsindir. Hayatta herkes hak ettiğini yaşıyor. Değil mi komutanım? Ay, tamam Bedri. Sen de artık bu kadar büyütme be evladım. Alt tarafı bir tatbikat. Hem kaybetmesini de bilmek lazım değil mi? Ama... ...kazanmayı bilmek de... ...ayrı bir marifet. Dia